Naked motorlarda doğru oturuş pozisyonu nasıl olur? Özellikle naked motorlarda biraz daha gidon böyle önde olduğu için kollarımızı serbest bırakmamız gerekiyor. Kollarımızı serbest bırakabilmemiz için de öncelikle motoru bacaklarımızla sıkmamız gerekir. Bacaklarınızla sıktığınız zaman kollarınızı sıkmaya ihtiyaç duymazsınız. Ve ayaklarınızın pozisyonu çok önemlidir. Çünkü biraz daha geriye doğru bir oturuş pozisyonu sahip. Ayaklarınızı böyle serbest bırakırsanız ister istemez bacaklarda kan dolaşımı azaldığı için yavaş yavaş hem frene hem de vitese basmaya başlarsınız. Hem bir fren balatalarını bitirirsiniz hem de vites değiştirdiği için o ağırlıkla birlikte, yani doğru devre geldiği zaman vites değiştireceği için otomatik olarak bu kazaya sebebiyet verir. O yüzden ayak parmak uçlarınızın arkasına ayağınızın girişiyle birlikte bu şekilde oturup bacaklarınızı sık, kollarınızı rahat bırakın ki şöyle de hemen motoru dikleştirip göstereyim. Kollarınız rahat olsun ve rahat bir şekilde manevra